Bu, bu tarafta da çok e, ayrışmaların önümüzdeki süreçte olabileceğini düşünüyorum. Yani kartların yeniden karıldığı gruplardan birisi de otomotiv olabilir. E, burada Ford'un yani çok yakın vadede olmasa da e, pozitif anlamda diğerlerinden ayrışma şansının önümüzdeki süreçte oluşabileceğini düşünüyorum. Neden? E, yavaş yavaş Avrupa tarafında biraz canlanmanın, talep canlanmasının sinyallerini almaya başladık. Yani Ağustos'ta da Ford'un ihracat verileri iyi gelmişti. Tabii tek veriyle sonuca varmak doğru olmaz ama Türkiye ihracat verilerinde de e, işte özellikle İngiltere, İtalya e, ve Güney Avrupa tarafında ihracat konusunda biraz talep canlanması kaynaklı güçlenme olduğunu gözlemledik. Hala Almanya tarafı problem olmaya devam ediyor. Ama özellikle Ford için de önemli bir pazar olan İngiltere tarafında yavaş yavaş canlanmalar başladı. E, ve bunun kademeli olarak iyileşmesi önümüzdeki süreçte e, beklenebilir diye düşünüyorum. Yani bugünden yarın yine Ford, e, Tofaş, e, Doğaç çok iyi olacak diye söylemiyorum ama özellikle ihracat kanalı güçlü olan yüzde seksen ihracat kanalı var Ford tarafının. E, biraz daha buradan sonra iyileşmeye başlayacağını e, düşün, tahmin ediyorum açıkçası. E, tabii bir de parite, parite unsuru var. E, Euro dolar paritesi güçlendi. Aynı şekilde pound da, yani biraz daha doların zayıflamasıyla pound dolara karşı güçleniyor. Bu da marj konusunda e, destek yaratıyor açıkçası. Bu ihracat e, sektörünü, ihracatçıları, Avrupa tarafına ihracat yapan şirketlerimizi yavaş yavaş radarımıza almanın zamanı da geliyor. Şu an tam zaman değil ama kademeli olarak o tarafta bir iyileşme bekliyorum. Tabii e, şey sorun yaratıyor. Değerli T L, reel değerlenme dediğimiz şey işte T L cinsi maliyetlerin döviz bazlı yüksek kalması ve marjları baskılama etkisi devam ediyor ama bunlar da büyük ölçüde fiyatlandı. Yani ihracatçıların zorda olması durumu e, fiyatlarına girmiş oldu hisse senetlerinin. E, buradan sonraki iyileşmelerde katalizör olup e, yükselişlere eşlik edebilir şeklinde düşünüyorum ama bu kademeli bir süreç olacaktır. Şimdi Tofaş ve Doğuş Oto tarafına bakacak olursak e, aynı şeyler o kadar geçerli değil. Tofaş'tan devam edelim. E, Tofaş'ın da ihracat kanalı var ama onun ağırlığı çok daha az Ford'a göre ve iç tarafta e, biraz işler zor durumda. Yani bizdeki talebin düşüşünün fazlası bekleniyor. Hatta dediğim gibi iki bin yirmi dördün sonlarında durağanlık konusunda belki en kötüleri görme durumumuz oluşabilir. İşte kur çok hızlı gitmiyor e, ve insanlar da yavaştan çok gitmediğine ikna oldu. E, acele etmiyorlar araç satın alımları için ve kredi faizleri çok yüksek. E, faizler inebilir ama yine cazip seviyeye gelme konusunda biraz problem olacağını e, düşünüyorum o tarafta. Yani İşte dediğim gibi şu an ellilerdeyiz. Belki işte yavaş yavaş kırk beşlere kırklara doğru geleceğiz. Yani borsa için olumlu konuştum ama e, reel faiz durumu talebin de e, yüksek olmasıyla ve talebin de yavaşlamasıyla birlikte e, biraz zaman alacağını düşünüyorum krediyle araç alma gibi konularda e, kolaylaşmanın. Ve Tofaş'ta da bir türlü çözülemeyen o Stellantis hikayesi var. E, orada fırsat e, kaçalı çok oluyor açıkçası. Yani şu an yarın onay gelse evet hisse fiyatına biraz pozitif yansıyabilir ama o işte iki bin yirmi ikideki yirmi üçteki e, araç alım satımı distribütörlük konusundaki yüksek karlılık dönemi geçti ve şu an gitgide yavaş yavaş oradaki marj e, daralıyor. E, yani şöyle düşünüyorum. Tabii Koç grubu da oraya yerine bir şey koymak istiyor. O Stellantis anlaşması masadan kalkarsa e, yerine bir şey koyacaklardır muhtemelen. O işte sunumlarından vesaire o mesajı aldım. Zaten Stellantis hikayesi de Doblo'nun bitmesiyle masaya gelmişti. Eğer bu da olmasa yerine başka bir şey koymaya çalışacaklardır. Biraz daha belki uzak vadede e, şu anki iskontolu fiyatlarıyla biraz daha uzun vade, bir iki yıllık vadede e, yeni hikayelerle potansiyel vaat edilebilir ama koşullar pek onların lehine değil. <clears throat> Distribütörlük demişken de e, Doğuş Oto tarafından devam edelim. Orada da marjlar daralmaya devam ediyor. Yani işte iki bin arz talep arz kısıtından dolayı oluşan arz talep dengesizliği e, yavaş yavaş e, dengelenmeye başladı. Orada artık araç bulunabiliyor. E, hatta e, liste fiyatından çok ciddi indirimler oluyor. İkinci el piyasası durgunlaştı çünkü araç var, indirimler var, alıcı yok. Öyle olunca e, yavaş yavaş marjlar konusunda da daralmalar başladı. Yani zaten olağan dışı çok yüksek marjlar vardı orada. Mesela işte Doğuş Oto'da yavaş yavaş FAVÖK marjı on üç buçuğa inmiş. Yani onun altı aslında bu işin normal. Çünkü siz orada çok katma değerli bir iş yapmıyorsunuz. Yani bir araç ithal ediyorsunuz yurt dışından, getirip aynısını burada satıyorsunuz. Ee, ve şu an araç fazlalığı olduğu ortamda, insanların talep konusunda zayıf olduğu ortamda e, fiyat çekme gücünüz de olmuyor. O yüzden Doğuş Otomotiv için e, işler biraz e, zor. E, ne zaman toparlanır? Parasal genişleme başladığı zaman toparlanır. E, muhtemelen orada hani biz eğer ki başarılı olabilirsek istediğimiz seviyede dezenflasyon konusunda, e, kurun da böyle çok gitmediği bir noktada ve yavaş yavaş kredi musluklarının açılmaya başladığı noktada hem kur ucuz hem kredi erişim var gibi bir ortam oluşabilir. O da belki iki bin yirmi beşin sonlarına doğru olabilir. İşte o zaman tekrardan Doğuş Oto, e, Tofaş konuşulmaya başlanır ama onların da biraz daha zamanı var. Ford tarafı biraz daha erkenci olacaktır diye tahmin ediyorum.